Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Bugün doğru bildiğiniz zannettiğiniz yanlışları üstüne vura vura anlatacağım ve size doğru olanı anlatıp OSM'ye bakış açınızı geliştireceğim arkadaşlar. Öncelikle doğru yaptığınızı zannettiğiniz yanlışlardan bir tanesi bu videoyu izleyip de like atmamak. İlk defa izliyorsanız da abone olmamak. Çünkü benim sayfam şu an Türkiye'de en büyük taktik sayfası. Yani Mart ayından itibaren artık aylarca sürekli aklınıza gelen tüm taktikler benim sayfamda ve en çok büyük ihtimal izlenen OSM sayfasındasınız. Bunun reklamını da yapalım. Şimdi doğru bildiğinizi zannettiğiniz yanlışlar. 1. Öncelikle bir lige girerken, sıfırdan girerken o ligin 3 gün önce, yani lige başlamasına 3 gün olan liglere giriniz. Burası önemli. Lap diye girmeyin. 6. 7. haftada istifa edenlerin yerine geliyorsunuz ve çok kötü bir durumla karşılaşıyorsunuz. İstifa ederseniz menajer puanınız düşüyor ve sıralamanız otomatikman, özür dilerim, düşüyor arkadaşlar. Bu bir yanlış. 2. Lige girdiniz. Kaşif açacaksınız. Hemen mesela atıyorum. Ansu Fati'yi nasıl buluyorduk? Sol forvet, İspanyol, 24 yaşından küçük, işte 85 rank, her neyse 84, 75-84 arası. Cartçurt, oraları doğru. Kaşifi doğru yaptınız ama yaptığınız en büyük yanlış, transfer listesine bakmadınız. Çünkü Ansu Fati transfer listesindeyse siz o kaşifi boşu boşuna attınız. Direkt girer girmez atmayın. Bir ilk önce transfer listesine bakın. Şöyle bir kontrol edin. Kontrol etmeniz 10 saniye almaz. Sonra dilediğiniz oyuncuya kaşif atınız. Bu birinci doğru bilip yaptığınız yanlışlardan bir tanesi. 2. Arkadaşlar sizlere diyorum ki sürekli rakibe analist atın. Bunun amacı ne? Rakibin gücünü kontrol etmek. İlk 11 gücünü. 2. Rakibin taktiğini görmek. Siz analist atmadan rakibin kadrosuna girip de o bu güçlüymüş ya, gözünüzde büyütüyorsunuz. Öyle değil arkadaşlar. 1. Analist atacaksınız. Rankları göreceksiniz ve rakibin taktiğine göre taktik yapacaksınız. Siz doğru bildiğiniz en büyük yanlışlardan biri ne biliyor musunuz? Siz tek taktiğe bağlanıp gelene gidene 5 atacağınızı zannediyorsunuz. O iş öyle değil.
Siz 4-3-3 ile ligi bitirmeye çalışıp namağlup bitirmeye çalışıyorsunuz ve mağlup oluyorsunuz. Sonra taktik yaramadı diyorsunuz. Neden? Çünkü rakibiniz sizin taktiğinize göre taktik yapıyor. Buna nasıl engel oluruz? Rakibi analiz atacaksın. Ranklara bakacaksın. Arkadaşlar geçmeyeyim hadi bunu geçmeyeyim. Analiz atacaksın. Onun taktiğine göre taktik yapacaksın. Bakın ev taktikleri ayrıdır, deplasman taktikleri aynıdır. Rakibin rankı, gücü önemlidir arkadaşlar. Kafanıza göre öyle kadrosuna bakıp da oyuncu koyamazsınız. Takımınızı izlemezsiniz. Çok usta olmanız lazım. 2 ya da 3, 4 neyse sayıları boş ver. Sıradaki yanlış, doğru bildiğiniz yanlış arkadaşlar. Size gücü ne diyorum? Benim 850, adamın 600. Ya senin 850, adamın 600 M. Bu mu senin gücün? Parayla mı senin gücün? Yani sizin mantığınıza göre işte Galatasaray şu an ligin en üst seviyelerinde bir takım ama Erzurumspor'a yenilemez. Çünkü değerli bir takım. Bu mu yani? Yanlış arkadaşlar. Rank önemli. Takımın ilk 11 gücü önemli. Bakın yaptığını doğru bildiğiniz yaptığınız en büyük yanlış bu. Rank söyle diyorum. Güçler nasıl diyorum. Ben güçlüyüm 850 milyon. Ya kardeşim sende 22 oyuncu vardır. Adamda 16 oyuncu vardır. Adamın 16 oyuncusunun değeri 650 milyondur. Senin 22 ya da 26 oyuncusu olanlar var. 850 milyon diyor. Ulan ranka bak işte kafa kafayasınız. Onu söylemiyorsun. Çünkü bilmiyorsun mantığı. Rank arkadaşlar. Bilgi analizi atacaksınız. Attığınız zaman görüyorsunuz ya 93, 88, 85, 90. Bunlar rank, güç. Buralar önemli. Taktik isterken bunları söylüyorsunuz. Bura çok önemli. Şimdi arkadaşlar uzmanlara gelecek olursak şöyle gelelim Genoa'ya. Arkadaşlar uzmanlarda yaptığınız yanlışlardan bir tanesi. Hemen gelelim şöyle uzmanlara. Bir oyuncuya 3 görev vermeyin. Güçlüymüş bilmem neymiş hikaye. Bir futbolcuya 3 görev verirseniz kafası karışıyor ve başarısız oluyorsunuz. Bir oyuncuya getirip mesela orta sahanız çok aşırı güçlü. Bu orta sahanıza hem penaltı hem serbest vuruş hem de korner vurdurursanız üçü bitti. Verim alamazsın. Seni uyarı zaten futbolcunun kafasını karıştırdın diye.
Bu yaptığınız en büyük yanlışlardan bir tanesi. En büyük yanlış maalesef oyuna yeni başlayanlar pek de bilmediği için şöyle bir yanlış var arkadaşlar. Mesela Galatasaray'sınız. Kevin De Bruyne var. Aldınız, transfer ettiniz. Kaliteli, yani gerçek hayata göre söylüyorum. Kaliteli canavar gibi oyuncu. Sonra defansınızda da kim var diyelim. Türkiye'den olsa Chedjou var. 34 yaşında. Şimdi kaptanı seçerken o benim kaptanım Kevin De Bruyne diyorsunuz. Neden? Ünlü. <laughs> Kaptan seçerken ilk 11'in en yaşlı oyuncusu olacak arkadaşlar. Kevin De Bruyne'muş, bilmem neymiş. 105'te gücündeymiş. 102 gücündeymiş. 85'lik adama muhtaç olursun. 34 yaşındaki kaptanlığı vermezsen uyarı yersin. Bu adam tecrübesiz diye uyarı yersin ve seni yavaş yavaş başarısızlığa iter. Burada kalitesi önemli değil, yaşı önemli arkadaşlar. İlk 11'in en yaşlı oyuncusu sizin kaptanınız olacak. Kaptan seçiminde 28 yaş üstü yapın. 28 ve üstünü yapmazsanız uyarı yapar. Bu oyuncu tecrübesiz diye, yaşlı bir oyuncu getir diye. Tutup da 5 tane 10 tane de yaşlı oyuncu almayın arkadaşlar. Siz takımınızı geliştiriyorsunuz. Ya bazılarına bir bakıyorum adam takımını kilitliyor ya, alıyor Lewandowski yanına Ronaldo, Messi, bitti. Takım öldü. Gelişmiyor takım. Forvet bir türlü gelişmiyor. Neymiş? Lewandowski'ymiş, Ronaldo'ymuş. Kardeşim gerçek hayat değil bu, oyun ya. Genç oyuncu alacaksın, geliştireceksin. Nettir bu. Şimdi arkadaşlar coins oyunları indiriyorsunuz. Hepiniz çoğu coins, mesela benim 56.474 coins'im var. Coins oyunları indiriyorsunuz. Oynuyorsunuz. Ama şu Iron Search yazan yere girip kontrol etmiyorsunuz. Oraya bir bakın. Orada oyununuz geçerliyse zaten böyle şema akıyor gösteriyor. Block it yazıyorsa, yani bloklandı yazıyorsa oynama, sil oyunu. Bitti. Kontrol etmeden oyunu bitiriyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz ki aa kırmızı olmuş. Ya zaten kırmızıydı. Sana zaten diyor ki bu oyunu oynayamazsın diye çakmış bloğu. Ama sen kontrol etmediğin için boş boşuna oyun oynuyorsun. Sonra diyorsun ki OSM coins vermiyor. VPN ile ilgilenenler. Burası çok önemli. Bakın VPN ile oyun nasıl oynanır? VPN'den arkadaşlar herhangi bir ülkeden çok güzel bir coins ödülü veren oyun buldunuz. VPN açıkken oyunu indirin. Oyunu açmayın. Telefona insin o. İndi ya, VPN'yi kapatın.
Normal şekilde VPN kapalıyken oyununuzu kurun ve oynamaya başlayın. 5-6 saat sonra o oyunu indirdiğiniz bölüm Iron Search ya da her neyse hangi bölümden indirdiniz oraya girin ve bloklandı mı diye kontrol edin. Bloklandıysa hemen oyunu silin. Yenisini başka bir ülkeden ya da başka bir oyunu indirin. Bir kere oynadığınız oyunu IP'niz değiştiği için başka bir ülkeden oynamayın çünkü vermiyor. Bu da yaptığınız en büyük yanlışlardan bir tanesi. Arkadaşlar şimdi yapılan yanlışlardan bir tanesine daha gelecek olursak transfer listesi arkadaşlar. Benim hedefim 16. Benim hedefim 16 olduğu için 85'e kadar olan oyuncuları, tamam mı? Şöyle kaldırdık. 85'e kadar olan oyuncuları sona dayayıp da listeye koyabilirim. Oyuncum satılır. 2-3 gün sona dayadım ama 85 diye bakın. Sona dayadığım için gider. Ama 85'e yakın oyuncuları şöyle bak şuralarda, buralarda bırakın. Arkadaşlar hedefiniz 10'dan yüksekse yani 10, 13, 16, 16 her neyse işte kaçsa işte 10'un 10'dan yüksekse hedefiniz mutlaka bunu 80'in altını sona dayayın bir kere. Hiç affetmeyin. Yaşlı oyuncularınızı satın, herkes satın. Ama 80 ile 85 arasını şuralarda bırakın. Rakip hedefiniz 1 ile 10 arasıysa arkadaşlar listeye adam koyarken şuraları seçin. Oyuncunuz yoksa sona dayarsanız çok geç gider. Şansa kaderi bir kere çat diye satarsın, sonra bakarsın arkadaşım. Millet çatır çatır oyuncu satar, sen bakarsın. Şimdi biz bu oyuncuyu getireceğiz böyle 28 milyona koyacağız. Bakalım ne zaman gidecek hep beraber göreceğiz. Burada yaptığınız en büyük transfer yanlışlarından bir tanesi. Sonra diyorsunuz ki oyuncum neden satılmıyor? Şimdi arkadaşlar taktiklerimiz neydi? 4-3-3, 4-5-1, 5-3-1-1, 4-4-2. Yani genelde en yüksek 3 forvet var. 3 forvetli sistemi hayal ederek en fazla kadronuzda 4 oyuncu forvet bulundurmalısınız. Ya bir bakıyorum adamın 7 tane forveti var ya, bak böyle. Arkadaş ben bunu satacağım zaten. Bunda sıkıntı yok da. Adamın 7 tane 90 üstü forveti var. 6 tane 90 üstü forveti var. Ya sen zaten 4-5-1 oynasan bir tanesi oynuyor. 4-3-3 oynasan 3 tanesi oynuyor kardeşim. 4-4-2 oynasan 4 tanesi oynuyor. Kime karşı 4-4-2 sürekli oynayacaksın? Doğru değil mi? Arkadaşlar forvet hattınız 4-3-3'ü baz alarak 4 tane olmalı. Orta sahanız 4-5-1'i baz alarak 6 tane olmalı. 7 de olabilir. 7'de sıkıntı yok. Maksimum 7. 8, 9, 10 gitmesin. Maksimum 7. Ama 6 ideal.
6 ideal. Defansınız 5-3-1-1'i en yüksek bakın hesaplayın. 6-3-1 bile olsa 5-3-1-1 6 bilemedin 7 defans. Arkadaşlar 10 tane defansı olan adam görüyorum ya. Neymiş? 1 milyarı geçecekmiş. Oynatamıyorsun işte. Geliştiremiyorsun. Ne diye tutuyorsun? Parayı çevir, daha kuvvetli adam al. Daha güzel adam al. Bir de 90 üstü oyuncuları satmaya çalışıyorsunuz. 90 üstü oyuncular 5-10 günden aşağı satılmaz. Belki 10-15 günü de bulur. 90 üstü oyuncular alıp da satmaya koymayın arkadaşlar. Alıp artık oynatmaya çalışın onu. 90 artı oyuncular kolay kolay satılmaz. Nettir bu. Efendime söyleyeyim. Onları anlattık. Rankı şeyi anlattım zaten arkadaşlar. Oyuncu fazlalığımızı da anlatmıştım. Tek taktikte oynamayacağınızı net şekilde söyledim. Rakibe göre arkadaşlar, rakibe göre açacaksınız analisti. Ranklarınızı göreceksiniz. Rakibin taktiğini göreceksiniz. Ona göre taktik yapacaksınız. İnatla 93-93 rankınız, deplasmana gidiyorsun. Adam zaten ofansif oynuyor. Sen de ofansif çıkın. Aa, senin Mayıs taktiğin işe yaramıyor. Ya kardeşim, o deplasmanda oynayabileceğim bir taktik değil ki kendine şeye. Anlatıyorum tek tek videolarda bu böyle bu böyle diye. Bunlara dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Coins etkinlikleri gelmeden Coins oyunları oynamayın. Bakın, A adlı bir oyun Coins etkinliği gelmeden 3000 verirken Coins etkinliği 9000 veriyor. Ya sen zaten A adlı oyunu oynayacaksın. Bekle 10-15 günde bir geliyor neredeyse. 3 katı kazanmak varken niye bir katına muhtaç kalıyorsun? Muhtaç oluyorsun. Sonra benimki 56.000 oluyor, sizinki 5000, 3000'de kalıyor. Neden? Çünkü oyunu oynuyorsunuz. Neymiş? Coins'im yok. Bekle ya. 5 gün 10 gün bekle. Boşu boşuna oyun oynama. Oyun oynadığına değsin. Oyun oynadığına değmeli. Arkadaşlar maalesef formla ilgili video çekmiştim ama hala daha form soruları geliyor. Bakın, takımınızda şu form var ya, sarı olduğunda çok önemli maçınız yoksa bu adamı ilk 11'e alma ki antrenman da yaptırma maç saatine kadar. Yani maç saati başlayınca o adam antrenmanda olmasın, ilk 11'inde olmasın, o adam hemen yeşil olur. Net. Adamı turuncuya indirmişsin, kıpkırmızı olmuş. Niye oldu ya diyor. Ulan oynatıyorsun işte, adam oynamıyor, yorulmuş. İlk 11'i almayacaksın. Maç saatinden önce o adam idmanda olmayacak. Bakın net. Maç saatinde idmanda olursa adam kırmızıda kalır. Daha da kötü olur. Sonra adamı en az 2-3 maç dinlendirmek zorunda kalırsın. Adam kırmızıya kadar düşmesin. En kötü turuncu olsun. Bir kere ilk 11'i alma. Kadroya alma. O adam yeşil olsun.
Bu taraf moral kıpkırmızı oldu diyor. Şurada mesela 4. oyuncu kıpkırmızı oldu diyor. Adam diyor ki beni oynat ya, küstüm diyor artık. 2 maç oynat, yemyeşil. Net. İlk 18'e 7 alarak olmaz. İlk 11'e 2 kere koy, o adam yeşil. Direkt fişek gibi. Sarı oyuncuyu çok zor bir maçın vardır. Mecburen o adam muhtaçsındır, o maçta oynat. Ama öbür maç oynatma. O adam artık turuncuya düştü. Oynatma, verime düşer ve mağlup olursun. Nettir. Bir de yine yaptığınız en büyük yanlışlardan bir tanesi arkadaşlar. Benim videolarımı izliyorsunuz, paylaşmıyorsunuz. Like atmıyorsunuz. İlk defa izliyorsunuz, hemen geçmeye çalışıyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Neler kaçırıyorsunuz? Bak. Türkiye'nin abartısız söylüyorum. Girin tüm YouTuber'lara, en çok taktik, değişik taktik olan OSM sayfasındasınız. Net. Türkiye'nin en büyük kaşif sayfalarından, OSM kaşif sayfalarından birisiniz. Net. Türkiye'nin OSM ile ilgili bir sürü tiyoların olduğu bir sayfadasınız ve sen bu sayfayı atlıyorsun. Yanlış yapıyorsun. Bu katıl ve YouTube abonelerim için, normal abonelerim, şuradaki 3690 kişiden bahsediyorum. Onlar için de yeni bir şey özel sürpriz olsun. Like atıp abone olmayı unutma. Bu video mutlaka işine yarayacaktır.